Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem beni peygamber olarak görevlendiren Allah'a yemin ederim ki bundan daha kötü seneler gelecek. Bir mescitte binden fazla insan namaz kılacak, içinde bir tane Müslüman olmayacak. Ashab-ı kiram ağlamaya başladı. Ya Resulallah, böyle bir şey mi olacak dedi. Böyle bir şey mi olacak ya Resulallah? Vallahi bundan daha zor seneler gelecek dedi. Öyle zor seneler gelecek ki üstünüze bir hastalığa tutulacaksınız. O hastalık nedir ya Resulallah? Söyle de tedbir alalım. O hastalık vehin dedirdi Resulullah. Vehin. Vehin nedir ya Resulallah? Dünyayı sevmek, ahiret yok gibi yaşamaktır dedi. Vehin dünya delisi olmaktır dedi. Dünya delisi olmak. Çılgınca dünyayı seveceksiniz. Dünyayı öyle çok seveceksiniz, öyle çok seveceksiniz ki ehli küfre, Hristiyan ve Yahudilere benzeşmekte onların arkasından çılgın gibi koşacaksınız.